Alya'nın, Albora ailesinin kaçakçılık sevkiyatını jandarmaya ihbar etmesi, Cihan'ın büyük bir öfkeye kapılmasına neden olur. Alya, yaptığının doğru olduğunu savunsa da, Albora ailesi bu durumu ihanet olarak değerlendirir. Cihan'ın tüm karşı çıkmalarına rağmen, Alya, Demir'in sahibi olduğu hastanede işe başlar. Çalışarak huzur bulacağına inanan Alya'nın hayatı, Sadakat'in hamlesiyle yeni bir çıkmaza sürüklenir. Sadakat, Alya'yı her koldan sıkıştırmaya çalışırken, en güçlü silahı olarak Cihan ve Deniz'i görür. Annelik söz konusu olduğunda gözü hiçbir şey görmeyen Alya, oğlunu Sadakat'ten korumak için ne kadar sağlam durabilecektir? Şahin'in, Cihan'la arasının bozulmasını fırsat bilen Ecmel, oğlunu Albora ailesinin başına getirmek için harekete geçer. Şahin, babasının dolduruşuyla bastığı tetik, hem Nare'yle olan geleceğini hem de Albora ailesindeki yerini tamamen değiştirir. Sadakat, ezeli düşmanları olarak gördüğü Ecmel ve Alya'ya yaptıklarının bedelini ödetmek için ikisine de ayrı ayrı savaş açar. Tarafsız kalamayan Cihan, bu savaşta kendini ve ailesini yara almadan koruyabilecek midir? Bu bölümde, karakterlerin içsel çatışmaları ve aile içindeki karmaşık ilişkiler derinlemesine ele alınıyor. Alya'nın yaşadığı travma ve Sadakat'in hamleleri, hikayenin gidişatını önemli ölçüde etkiliyor. Ayrıca, Şahin'in eylemleri, Albora ailesinin geleceğini şekillendirecek gibi görünüyor. Dizinin bu bölümü, izleyicilere duygusal ve dramatik anlar sunarken, karakterlerin kararlarının nelere yol açacağını merakla bekletiyor.